Arkadaşlar merhaba. Instagram'da en son bitirdiğimiz projemiz için bir canlı yayın başlattık. Katılımlarımız artsın. Arabamız hakkında size detaylı bilgi verelim. Hoş geldiniz. Yaptığımız canlı yayınları akabinden Instagram ve YouTube TV kanallarımıza aktardığımız için buradaki bireysel sorularınıza çok fazla cevap verememekteyiz. Daha çok geneli ilgilendiren sorulara cevap vermekteyiz. Fiyat ve diğer bireysel sorularınız için telefon ve DM yoluyla bize ulaşmaya çalışın. Hoş geldiniz. Yerimiz İstanbul Beylikdüzü'nde, Torium AVM'nin karşısında. ESA Egzoz Fabrikası, Egzoz Sepeti, ESA Garaj, Maslak Garaj, bu isimler bizim tescilli markalarımızdır. Katılımlarımız yeterince arttı. Şu anda biraz daha beklerken ön tarafta yapımı devam eden bir projemizi gösterelim. Arkadaşlar yoğun bir tempo ile çalışıyoruz. Projelerimizin biri bittiğinde diğerini alıyoruz. Ve gerçekten zahmetli işlemler. C Cabrio'muz var. Bu arabamızda da komple bir kit yapacağız. Arabalarımız ekseriyette hep sıfır. Şöyle gösterelim. Yani arabaların altı daha kirlenmemiş. Çok 50-100 kilometre gibi kilometrelerde direkt bize gelen arabalar. Şu anda ekip çalışıyor. Downpipe dahil komple kit yapıyoruz. ESO Custom Kit. Şimdi arabamızda ne işlemler yapmışız? Şöyle çıkan parçaları gösterelim diyeceğim ama her taraf çıkan arabaların eski egzozları halinde olduğu için onlar da alacaklar inşallah, bekliyoruz. Şu şekilde ürünlerimiz tertemiz bir şekilde çıkartıldı, streçlendi, paketlendi, downpipe'ı, ara boruları. Muayene zamanında tıkır tıkır eski haline takılabilir. Şimdi biz bu arabada ne işlem yapmışız? Size gösterelim abi. Arkadaşlar arabamız Mercedes GLA200 Jeep modeli tarzında gibi geçiyor. Küçük Jeep'lerden. Stok 1.6 motor, 156 beygir. Arabamızda orijinal egzoz çıkışlarına hiçbir şekilde müdahale etmedik. İçlerine özel konik yaptık. Koniklerimiz birebir arkadaki çapı doldurması için ayarlandı. Çift tarafta da aynı şekilde. Şöyle gösterelim. Şimdi şuradan şöyle kenarından işçiliği gösterelim. Daha iyi anlayacaksınız. Yani en ince ayrıntıya kadar düşünülmüş diyebiliriz. Sağ ve sol tarafta krom olarak gördüğünüz gibi flanşlarımız mevcut. Sağ taraf istenildiği zaman rahatlıkla flanştan sökülüp alınabilir. Sol tarafta da keza aynı şekilde flanşlı bir sistemdir. Rahatlıkla sökülüp alınabilir. Arabanın arkasıyla alakalı ilerleyen zamanlarda müşteri farklı ürünü farklı bir arabada kullanmak ister.
Veya arka tampon dizaynını değiştirmek ister. Hiçbir şey bozmasına gerek yok. Mevcuttaki flanştan söküp bu kısmı ile ilgili tekrardan farklı bir işlem yaparak rahatlıkla kullanabilir. Bu sağ sol taraf için. Arka kısmı da keza gördüğünüz gibi flanşlıdır. En ufak ayrıntılara kadar hassasiyet veriliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi piyasadaki bazı egzozcu arkadaşlarımız şurada şu kısımdan, mesela şurada yandan göstereyim. Görüyorsunuz bakın, birinci kaynak, ikinci kaynak, üçüncü kaynak, dördüncü kaynak ve beşinci kaynak. Biz buradaki radüsleri çok simetrik bir şekilde olması için bu kadar temiz bir şekilde yapıyoruz. Ama piyasadaki arkadaşlar şu çaptan, yani şu birinci gördüğünüz kaynaktan şuraya kadar tek parça boruyu koyuyor. Bu sefer ne oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaynak boşa çıkıyor. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5 kaynak var. Sadece başta ve sonda bir kaynak kullanıyor. 3 kaynağı boşa çıkartıyor. Patent dirsek kullanmıyor ki bakın şu aradaki parça patent dirsektir. Şöyle göstereyim. Aradaki parça direkt 60'lık borudur. Yine patent dirsektir şu kısım. Şu kısım normal borudur. Bu kısım patent dirsektir. Şimdi işçiliğin kolayına kaçtığı zaman buradan buraya bir parçayı bırakıyor. Hiç radüs falan bakmıyor. Zaten flanşlar deseniz ekseriyette düzgün iş yapıyorum diye geçinen arkadaşlar bizim sayemizde yeni yeni flanş kullanmaya başladılar. Onlar da demir kullanıyorlar. Yani ne kadar malzemeden kırarsak, ne kadar malzemeden kaçarsak kârdır edebiyatı gidiyorlar ama işte maalesef ki öyle oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle gidelim. Tertemiz. Lastiklerimizde kullandığımız transmisyon millerimiz inşaat demiri değildir. İnşaatçı arkadaşlara duyulur. Transmisyon milleri özel lastik için ayarlanmış kafa açma takozları. Devam ediyoruz. Bu arabamızda ikinci varex'imiz. Yine gördüğünüz gibi herhangi bir istenilme durumunda sökülüp farklı bir araçta kullanılabilme veya muayene zamanında rahatlıkla sökülebilmesi için yaptığımız sistemlerdeki ürünlerde arka kısımlarına cıvatalarına kadar kaynaklı yapıyoruz. Yani burada bir daha arkadan cıvata tutmada sıkıntı olmasın. Direkt tek 13'lük somunu rahatlıkla sökebilin diye. Devam ediyoruz. Egzoz sepeti ürünleri tercih edin. Ön marka kısımlar gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Bu kısımlarda direkt bağlantı takozları hiçbir şey bozulmuyor. Orijinal olarak yapılıyor. Tekrar bir flanşlı sistem. Orijinal spirallerimiz. Direkt arabaların üzerine çıkan modeller ayarında o kalite normlarına yakın bir üründür. Devam ediyoruz buradan sonra. Traversin üstüne dönüyor. Şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi her şey dört dörtlük. Burada tekrardan bir flanşlı sistem uygulaması yaptık. Rahatlıkla sökülüp takılabilsin diye. Yoksa aksi takdirde burada işlem yapabilmek için traverslerde sökme işlemleri oluyor. Ciddi maliyetler ve zaman kaybı. Turboya kadar tek parça olarak parçamız çıkar. Şimdi arabamızın ses kısmına geçiyoruz. Bugün böyle bayağı bir detaylı bir işçilik anlattık size. İndirelim.
Şimdi ses dinletelim. Arkadaşlar biz mümkün mertebe anlatıyoruz. Tabii anlayabilen insan zaten baktığı zaman anlıyor ama piyasada isim yapmış ama yaptığı işin çok hakkını veremeyen gerçekten arkadaşlar mevcut. Bu insanlar da ortalığı karıştırmak, bulandırmak için işin kolayına kaçıp bir günde bir araba çıkartayım, yoluma bakayım edebiyatı gidiyorlar açıkçası. Şimdi böyle olduğu zaman da işin hakkını veren adamın üzerine çamur atmaya çalışıyorlar. Bilen biliyor ama işte bilmeyenler için biz de genel bir
Ön plakayı taktı.
yorum ifade yapalım istiyoruz. Yani işini düzgün yap, başka insana çamur atmaya gerek kalmasın. Biz elimizden geleni yapıyoruz. İşlem ortada, işçilik ortada. Bizim başlattığımız kasap usta storylerinde de kesinlikle hiçbir şahısla alakalı bir olay belirtmedik. Yani şu firma şunu yapmıştır gibi hiçbir story'mizde bunu belirtmedik. Biz sadece yapılan kötü işçilikleri ortaya çıkartıyoruz ki yani siz sonuç itibariyle itimat ediyorsunuz. Şimdi şu araba takriben örnek veriyorum 300 lira civarında bir arabadır. Ön taraftaki C Cabrio 400 bin lira civarında bir araba. Şimdi bu adam ciddi bir para veriyor, ciddi bir emek harcıyor. Akabinden götürüp bir egzoz yaptırmak istiyor ki keyif işidir yani bu sonuç itibariyle. Zaruret olan bir durumda değil. Adam götürüyor, bir para veriyor. Ne kadar olursa olsun hiçbir önemi yok. Sonuç itibariyle adamın 300, 400 bin, 500 bin veya hiç fark etmez 10 bin liralık arabasına bile rezil ediyor. Kardeşim paranı alıyorsun, niye hakkını vermiyorsun? Biz bunu söylüyoruz. Bu da bazı insanların gerçekten zoruna gitti. Çünkü isimlerinin üzerinden yürüyerek para kazanmayı çok sevdikleri için bizim yaptığımız işlemler ortaya çıkmaya başladıkça bu sefer onlar da kendilerine çeki düzen vermeye başladılar. Yani sizin için iyi oldu açıkçası. Bizim için değişen bir şey yok. Biz kendi işimizi anlatıyoruz. En azından o insanlar da ve genel olarak bütün kasap ustalar da kendilerine çeki düzen vermeye başladıkları için en azından insanların mağduriyeti azalıyor. Amacımız bu. Artık ses kısmındayız. Başlayalım. Arkadaşlar sessiz moddayız. Sesli moda geçiyoruz.
Arkadaşlar dışarıdayız. Şimdi dışarıda güzel bir ses dinleyelim. Kompresör yine her zamanki gibi yine bizi sabotaj etti. Dışarıdayız. Gel Serbest gel. Ağır ol biraz. Gel, gel Serbest gel. Gel Serbest gel. Yanaşmıyor. Arkadaşlar lokasyon burası. Topkaya ESA Egzoz Fabrikası. Gel Serbest. Devam. Arkadaşlar ses gayet güzel. Bizim ülkemizde bu tarz Jeep'in bir küçüğü, Jeep tarzındaki arabalara çok fazla siz ses duymadığınız için yadırgıyor olabilirsiniz ama bizim yurt dışındaki Bakü şubemizde 5-6 bin motor Jeep arabalara işlem yapıyoruz. Videolarımız sitemizde mevcut. Ses gayet güzel, tadında. Arabadaki stoktaki o 156 beygirin verdiği hantallığı genelde bu W204, 205, CLA 200, işte gördüğünüz gibi GLA 200 bu segmentlerde aynı motor kullanıldığı için o hantallığı kaldırıyor. Yani ses tercih meselesi ama hantallık kalkıyor.
Arabamızın sahibi Burak Satıroğlu da burada. Bakın kendisi yazmış 10 numara 5 yıldız. Şu anda yolda bize doğru geliyor. Yetişemedi canlı yayına. Yani arabamızın sahibi de burada aynı sizin gibi şu anda dinledi. Kendisi beğendiyse sesi, ki gerçekten bunu realde dinlemek lazım. Realde dinlemediğiniz zaman siz bunu mevcuttaki işte profesyonel mikrofonla aktarılmış şekilde dijital ortamdan telefonunuzun hoparlöründen dinliyorsunuz. Yani canlı olarak bunu kulaklarınızla dinlemediğiniz zaman %100 tam bir kanaat vermek doğru olmaz. Ya bu sebepten hani biraz vicdanlı konuşmak lazım. Biraz vicdanlı karar vermek lazım. Ha, çok merak edersin, çıkar gelirsin. Sesi burada dinlersin. O zaman dersin ki öyle. Ama bizim yaptığımız yaklaşık 70-80 tane canlı yayınımızda ekseriyette söylenen hep şey söz budur. Yani arkadaşlar siz telefondan duyuyorsunuz ama biz burada canlı yayında, yani buradayken gerçekte dinlediğimiz sesle oradaki ses bir olmuyor. Gerçekten güzel bir ses var. Ses tam tok, tam tadında. Sahibine hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Şöyle yapalım. Merhaba Berk Bey.
Dilenci değilsin galiba.
Yok, biz dilenmiyoruz.
Buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
Gelin sizinle ufak bir röportaj yapalım. Burak Bey arabamızın sahibi daha gelmediği için.
Buradan yapalım.
Evet biliyorum, Mercedes'in 3 yıldızının sıcaklığı verdiği güzellik sizi böyle şey yaptı ama.
Estağfurullah, ben yıldızcı değilim. Ben şöyle BMW'ciyim de araba nerede?
Tofaşlısın biliyorum.
Araba yok.
Araba yok.
<laughs> Araba yok.
Baba araba yok, araba yok.
Arabayı çalmış. Araba nerede?
Canlı yayın yapacağız diye çektik arabayı.
He, tamam.
Arabamız hakkında ne söylüyorsun? Düşünceleriniz nedir?
Araba normalde dışarıdan baktığında aile tipi gözükse de aslında ses olarak çok çok kaliteli bir ses oldu.
Ortak motor zaten bu. GLA'da olsun, CLA olsun, C2, CLA200 olsun, W204, 205 hepsinde aynı motoru kullanıyor.
CLA'larda, C'lerde de aynı. C kasalarda da kullanıyorlar. Aynen öyle.
Stok 156, 1.6.
IC'de aynı motorlar kullanılıyor. Turboları genelde hemen hemen aynı zaten ama bahsetmek istediğim olay şu: kasa olarak genelde aile tipi kasa olarak gözüktüğü için yani arada kalıyor. Ne jip ne sedan araba olduğu için ses şu anda gayet güzel. Açtığında çok güzel tatmin ediyor. Kapattığında da çift varex olduğu için tam anlamıyla orijinale yakın susmuş oluyor. Yani aile tipi de kullanacak olsa bu aracı istediği zaman dört dörtlük susturup rahat rahat kullanabilir yani. Amacımız bu. İşe ve işçiliğe gelirsek 10 numara olmuş. Keşke canlı dinleyebilseniz. Biz dinliyoruz, keyfine varıyoruz.
Evet arkadaşlar, gelip çay içmeye de ücretsiz olarak gelebilirsiniz. Çayımızı kahvemizi içersiniz, karnınızı doyurursunuz.
Aynen öyle.
İster yaptırırsınız, ister yaptırmazsınız ama kanaatinizi realde canlı olarak dinleyerek vermekten yana gidin. Yani bunlar sadece tanıtım amaçlı gibi düşünün. Bu kesinlikle kullanan kişiyle alakalı. Bayan kullanırsa, ses istemiyorsa normal kullanır. Erkek kullanıyorsa, genç bir kardeşimizse gayet 10 numara. Çünkü ortak motor olduğu için tamamen kullanıcının zevkiyle alakalı. Hoşça kalın. C Cabrio'muzda inşallah yarın akşam, cumartesi akşamına bir canlı yayın yapacağız. Aynı motor var mesela C Cabrio'da da. Çıkacak olan ses de aşağı yukarı aynı olacak. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.